Milliyetçi ülkücü davayı geçim kapısı haline getirenlere sert tepki gösterdi. Tek söz sahibi M H P lideri Devlet Bahçeli'dir dedi. Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı Ömer Şanlı sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Milliyetçi ülkücü harekete ihanet edip ayrılan gruplara tepki gösterdi. Geçmişte hangi görevlerde bulunmuş olurlarsa olsunlar milliyetçi ülkücü hareketin tarihiyle ilgili tek bir söz söylemeleri abese iştigaldir dedi.
Duruş bozukluklarını milliyetçi ülkücü harekete bugünkü türevleri gibi ihanet ederek gösteren bu grubun her ne niyetli olursa olsun yazdıkları, çizdikleri, söyledikleri aynı ihanetin zehrini bugüne taşımaktır. Davamızın tarihini geçim kapısına çevirenlerin üzerlerine şehitlerimizin kanı bulaşmıştır.
Ömer Şanlı tepkisini sürdürdü. Bu davanın tek söz sahibi Milliyetçi Ülkücü Hareket'in lideri Devlet Bahçeli Beyefendidir diye konuştu.
Her fırsatta kapı kapı gezen, kirli ittifakların içinde bulunan, iftiralarıyla davamızın neferlerini karalayan bu ve bunun gibi grupların davamızdan, şanlı tarihimizden, mücadelemizden ve şehitlerimizden nemalanlarına hiçbir ülküdaşımızın itibar etmemesi gerekmektedir.
Şanlı, Milliyetçi Ülkücü Hareket liderinin emrindedir ve bu ihanet şebekesinin oyunlarına asla müsaade edilmeyecektir vurgusu da yaptı. Ülkücü hareket satılık değildir. Satılmışlar bunu asla anlayamayacaktır dedi.